Merhaba Rukiye Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi biz tedaviye başlamadan önce nasıl ağrılarınız vardı ve nerelere gittiniz? Şimdi ne düşünüyorsunuz? Kısaca bize bahsedebilir misiniz bundan?
Tabii, valla sizden önce o kadar çok yerde dolaştım ki ama şöyle en basitinden 7 yıldır depresan, aralıksız depresan kullandığımı belirteyim öncelikle ve her gittiğim uzman, doktor, modern tıp doktorları daha doğrusu her seferinde beni psikiyatrik servisine gönderip depresanla gönderiyorlardı.
Evet.
Ondan sonra fakat buraya geldiğimde kuru iğnelemeyi evet okuyordum, duyuyordum ama hiç bu kadar etkili olduğunu bilmiyordum açıkçası ve daha ilk seansta etkisini hemen gördüm ve o kadar rahatladım ki yılların şeyi var burada, tutulmaları, sıkışmaları artık nasıl anlatabilirim ki bacağımda da siyatik varmış, bunu siz tespit ettiniz zaten ve ben kaç defa ortopediye gitmeme rağmen hiçbir sonuç alamadım.
Evet. Evet. Evet.
Depresyonlarla yine gönderildim. Çene sıkma problemim vardı. Ondan sonra boyun tutulmalarım, aşırı derecede kulunç vesaire. Bir sol taraf benim çok arızalıydı özellikle. Sol taraftan çok şikayetim vardı. Bacağı artık sürtme derecesine gelmiştim. Ama şu anda o kadar hafifledim ki hani birdenbire böyle vücut bir gevşedi ve gevşeyememe problemim vardı. Bunun için o kadar çok şey yaptım ki işte kas güçlendirme merkezine gittim. Pilates hocayla birebir çalışmalarımda bile kesinlikle o gün hatta pilates sonrası ben eve gittiğimde duş aldıktan sonra yatağa yine sıkı bir vücutla, gergin bir vücutla giriyordum.
Evet.
Hani hiçbir faydasını göremiyordum ama sizin o muhteşem dokunuşlarınız sayesinde o kadar iyi geldi ki her yerim açıldı bir anda.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Aslında bizim yaptığımız burada bütün hastalarda bütüncül yaklaşmak lazım. Doktorlarımızla birlikte tabii ki işbirliği içerisinde olmamız gerekiyor. Her zaman ilaç hastaları tedavi edemeyebilir ve genellikle de zaten söz konusu eklem ve kassa ilaçtan ziyade öncelikle yapmamız gereken beslenmeyi toparlamak, doğru nefes almayı keşfetmek ve o kası nasıl gevşeteceğimizi öğrenmek.
Hı hı.
Aslında biz size bir sürü yöntem uyguluyoruz.
Kesinlikle.
Bir sürü hem alternatif, tamamlayıcı, bütünleyici tedavi tekniklerini uyguluyoruz. Hem de manuel terapi, osteopati ve PNI dediğimiz yöntemleri uyguluyoruz.
Hemen şunu da araya dokundurmak istiyorum ben. Mesela tiroid hastasıyım. Ben 3 ay önce tiroid teşhisi konuldu. Hashimoto teşhisi konuldu bana. Ondan öncesinde gittiğim doktorlarda bile tiroidlere baksalar dahi hani bana mesela ki genel olarak yaklaşımları bu sistemleri bu zannedersem kesinlikle hani beslenmenizi düzeltin gibi işte nefes şeyleri çalışmaları gibi, evet bu şekilde kesinlikle bir uyarım yok bize.
Evet. Nefesle tedavi olun gibi. Evet. Evet.
Tamamen hani ilaca bağımlı sistem herhalde o şekilde işliyor onların.
Evet, ne yazık ki öyle. Bir de tabii bilmiyor bazı çalışma arkadaşlarımız gerçekten tamamlayıcı alternatif tıbbın ve fizik tedavinin aklınıza gelecek bütün hastalıklardaki yaklaşım açısını ne yazık ki bilmiyor. Ama biz böyle bunu duyurarak aslında bütün hastalarımızı inşallah ilaçsız doğru bir şekilde tedavi etmeye başlayacağız.
İnşallah. İnşallah şifa olsun hepimize.
Şifa olsun herkese.
Çok teşekkür ediyorum.
Size de güzel şifa olsun.
Çok güzel, çok güzelsiniz.
Çok memnunum ben de. İyileşmeniz beni de gerçekten mutlu ediyor. Bütün meslektaşlarıma da buradan selam olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hoşça kalın.